Manisa Futbol Kulübü'nün kadrosuna kattığı Guevin Tormin, 1997 yılında Fransa'da dünyaya geldi. Futbola Red Star altyapısında başlayan Tormin, 2014 ila 2015 sezonunda Monaco altyapısına transfer oldu. 2015 ila 2016 sezonunda Monaco 2'de forma giyen 23 yaşındaki kanat oyuncusu, 2017 ila 2018 sezonunda Belçika ekibi Cercle Brugge takımına transfer oldu. Belçika temsilcisiyle 2 sezonda 55 karşılaşmada saha çıkan Tormin, 2019 ila 2020 sezonunda Fransa Lig 2 ekiplerinden Châteauroux takımına transfer oldu. Guevin Tormin, geçtiğimiz sezon Fransız ekibiyle 23 maçta forma giydi ve 3 gole imza attı.